Biz sizin bütün öykülerinizden çok güzel şeyler duyduk ve çok uğraştık. Bu uğraşmalarımızın sonucunda da şöyle bir sonuca vardık. Dediğim gibi öyküler bize çok şey duyuruyordu ama öykü yazma işi de gerçekten bir birikimin sonucunda gelecek. Öykünün neler istediğini, öykünün nasıl kurgulanması gerektiğini, öykünün nasıl sonuçlandırılması gerektiğini de bize duyuracak öyküler olmalıydı. Bu incelemeler sonucunda biz bu kadar güzel öykünün içerisinden en üste çıkacak bir öyküyü değerlendirmekte güçlen, güçlük çektik, zorlandık. Onun için birincilik ödülünü verebileceğimiz bir öyküyü maalesef çıkaramadık. İkinciliğe ve üçüncülük ödülüne layık iki öyküyü bulduk. Onlara şimdi biraz sonra e, hem plaketlerini hem ödüllerini vereceğiz. Diğer öykü yarışmasına katılan arkadaşlarımıza da bu yarışmaya katıldıkları için teşekkürlerimizi ifade eden bir belge sunacağız. Tabii buradalarsa onu da bilmiyoruz. Bütün amacımız düşünen, duyan ve bunları gerçekten, çünkü öykü diyoruz, iyi kurgulayan ve gerçekten bir öykü atmosferinde ortaya koyan gençlere ulaşabilmekti. Bu öyküler bizim için bir başlangıçtı. Biz sizler vasıtasıyla, buraya katılanlar vasıtasıyla daha geniş kitleye ulaşmayı düşünüyoruz. Madem ki üniversite gençliği olarak Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'nde belki otuz binlere, kırk binlere ulaşan bir rakama vardık. O halde sizler vasıtasıyla bu konuda kalem oynatan arkadaşlarınıza ulaşarak bu konuda çalışmalarını, yazmalarını teşvik etmenizi de ayrıca istiyoruz. Umuyoruz önümüzdeki yıl yapacağımız öykü yazma yarışması bunun çok daha üstünde bir katılımla gerçekleşecektir.
Müsaade ederseniz şimdi ben öykü yarışmasına da katılan ve ilk üç dereceye giren ama daha doğrusu birinciyi seçemediğimiz ilk iki dereceye, ikinci ve üçüncüye giren arkadaşlarımızın isimlerini duyurmak istiyorum. O arkadaşlarımızı buraya davet edeceğiz ve onlara ödüllerini takdim edeceğiz. İkinci jüri tarafından ikinci seçilen e, arkadaşımız Dilay Palabıyıkoğlu. Dilay Palabıyıkoğlu acaba burada mı? Yoksa arkadaşını göndermiş olabilir mi? Kendisi sanıyorum gelemiyordu galiba, bir haber göndermişti. Sınavı olduğu için, tabii sınavlarınıza da geldi. E, bugünler üniversitelerde vizeler var. Onlara da geldi. Arkadaşını göndermiş olabilir mi? Haber verdi bize ama gelemiyor herhalde. Peki.